Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Wild West oynuyoruz. Yanımda Kemal iki bin sıfır sekiz ve X Gamer elli dört X var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tamam, havaya sıkma lan, sesiniz gelmeyecek. Tamam, şimdi ne yapıyoruz beyler?
Ne yapalım, size kalmış.
Ya bence keşfetsek mi bir yerleri?
Tamam.
Tamam, o zaman Kemal'de kamp eşyaları var, onlarla gezinelim. Kemal, sen atı çıkar artık, gidelim rastgele yerlere. Ama ondan önce şeye gelin, e, meslek me-, meslek yeri var ya, oradan Explorer yapın da en azından puan gibi bir şey kazanalım. Kemal hadi atı çağır.
Tamamdır.
Kemal ses versene.
Kanka, kanka iki, iki dakika işim vardı.
Heh.
Gel benim Şakir'e gidelim.
Tamam hadi bakalım.
Bir dakika.
Şakir. Ya dur lan, ben istek attım, sen at alsana oğlum. Oğlum oha, ayı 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 geldi lan. Kemal o kadar sıkarsan olacağı bu ya. Allah bana da vurdu. Oğlum asla kalkmamam lazım, yoksa ölürüm.
Ee,
Ya olurum oğlum, biri, birisi ayıya ok atmış. Ayı da bize kızdı. Ya Hüseyin kalkma diyorum sana. Kalkarsan vurar.
Heh kanka.
Kemal sen neredesin?
Ne oldu lan?
Ayı bizim içimizden geçti. Birisi ayıya ok atmış.
Oğlum iki dakika. <laughs> iki dakika işim vardı ya.
Birisi ayıya ok atmış. Bizim içimizden geçti ayı burada ya.
Kanka ayıya vurdum ya, bayağı öldürürsün.
ben de bayağı vuruyorum.
Ben ayıyı öldürdüm. yüz elli attım tekte.
Görürsünüz. Kanka ee, şimdi Hüseyin. Kanka be Hüseyin ölmüş be.
Ah,
Aynen.
Önerimiz var mı?
Tribal, Tribal Village'e gel.
Bak ayı sesi, ayı sesi kaç aç ayı sesi. Oğlum acilen benim açmam lazım.
Ya oğlum buradan hemen tüymeliyiz ya.
Aynen aynen. Bir yere kamp kuracağız. Gelin.
Şakir! Şakir çadıra sıkıştı.
<laughs> Şa Şakir, Şakir'e bir şeyler oluyor.
<laughs> Aynen. Aa, Şakir geri geldi. Hadi gidelim. Hüseyin bizi takip et. Evet ben de ışık yakayım da bir işe yarasın bari. Bak o adam var ya, kesin o sıktı ayıya oku ya.
Aynen E, mağaranın girişine yakın bir yerde e, kamp kuracağız. Şurada bir yerde mağara girişi vardı.
Abi şey yaptınız mı? Bak e, hani sol tarafta üstte böyle iki tane adam resmi var. Oradan Explore, Explorer yapın da bir işe yarasın.
Aynen aynen. Seçtik.
Ha dur, e, explore mu yapayım?
Evet.
Nerede lan?
Araştırmacı olacağız ya.
Şurada mağara vardı. Yani yanlış hatırlamıyorsam.
Kanka Justice değil mi? Pardon ben Justice yaptım yanlışlıkla.
Explorer yapacaksın.
Kanka burada bir yerde mağara olması lazımdı ya.
Explorer yaptıysan.
Adam da var.
Evet var var.
Mağara girişi var. Şura mı ki?
Kemal Explorer yaptın mı?
Evet evet yaptım.
Tamam iyi.
Kanka ya burada burada mağara girişi yok mu Hüseyin? Şurada maden var da kömür madeni ya.
Vardı vardı.
Bir de normal maden vardı. Güncellemeyle kaldırdılar mı ki ya?
Ee, bir dakika. Şurada var. Ee, gel. Beni takip et.
Kanka ama şey e, Tribal Village'in e, içindeki olan e, demiyorsun değil mi?
Şu an
Ee, haritada gösterilen yer mi başka yer mi?
Kanka hayır hayır başka yer.
Hı, tamam dur.
abi şu an
Buralarda bir yerde orası.
Hayır başka yer kanka başka.
yön gösterici gibisiniz ya. Pusula gibi bir oraya gidiyoruz bir buraya gidiyoruz. Sustum bekliyorum ne olacak diye.
Abi.
Hayır hadi devam. Bir dakika öyle ya ben geleyim. Geldim şey bekle. Dur lan dur gerçi benim e, atın canı asla bitmiyor. Dur ben sonsuza kadar basacağım.
Geziniyorum ben.
Uf.
Lastik.
Bakmıyorum.
Lan ne oldu?
Hani gitmiyordu lan? Yerdeki oduna takılıp düştün.
Ben bu <laughs> ben bu odunun ağzına sıçayım, at öldü lan. Odundan da ölmeyen at yani ne bileyim yani.
Benim at yamuldu.
Evet, senin at anasının ikini tersten geldi.
Aynen.
<laughs> Evet anasını onu.
Ha buldum buldum maden girişini buldum.
Buldun mu?
Aa girdik, buldu buldu.
Geliyorum.
Dur ben meşale yakayım.
Bakın burası.
Bak burası ateş yaktık.
Buraya yakın bir yerde maden e, şey kuralım. E, kamp.
Kamp kuralım.
Ee, şeyiniz var
Kuralım.
Hüseyin buraya gel buraya.
mı?
Burada kamp kuralım. Bende var var.
Ben ışığı yaktım şöyle. Ama bura çok ot gibi ya.
Ya bence daha iyi oturması.
Daha iyi mi saklanırız?
Kamp çadırı. Ee, ondan sonra campfire. Kamp masası.
Be bir bakayım.
Şimdi dörde şunu nereye kurabiliriz?
Benim ne var? Benim de bir alt yok.
Şakir gidiyor Şakir.
Çadırı şuraya koyalım.
Çadırı oraya mı kuracağım?
Kanka meşaleyi söndürebilirsin istiyorsan. Zaten ben şey koyacağım ya.
Tamam koy öyle söndüreyim.
Dur bir dakika kanka.
Şimdi hemen üstümüzü değiştirelim. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Çok dertliyim, çok dertliyim. Kendime sıkacağım.
Evet arkadaşlar, şu an e...
Götüm.
<laughs> neyse.
<laughs>
Şimdi bir yatağımızı kuralım.
Ana danger verdi lan havaya ateş ettiğim için. Al sana danger.
Bir dakika lan, ben yatağı nasıl?
Dur lan, elindeki silahı bırak. Şey, aranman geçsin.
Neyse tekrar et.
Birader dur dur. Hüseyin, Hüseyin gelsene, neredesin?
Bir dakika lan, ben koydum mu? Koyamadım galiba.
Birader sen hayırdır?
Yok, koymadım.
Ya bir çekilin çadırdan ya. Ben burada şey yatak koymaya çalışıyorum.
Hayır hayır bak bak. Birader sen hayırdır? Birader sen hayırdır?
Oğlum başlayacağım biraderine ha. Bir dur lan.
Aa bıçak götüme girdi. Tamam tamam hadi.
Şimdi ben senin götüne <laughs> o bıçağı.
<laughs>
Neyse. Ben burada yatacağım. Ben ben güneş ben burada yatacağım. Öbür yere kurulmuyor.
İyi geceler Faruk.
Ben burada yatacağım.
Ben madene gidiyorum. Mete böyle nöbet tuta tuta yapalım.
Ben de geliyorum.
Nöbet tutarak yapalım.
Nerede aga? Çadır. Ben bir kapan kuruyum dur.
Çadır.
Benim çadırımın önüne.
Evet. Sabah ola hayrola. İlk nöbet benim.
Dur hadi ben uyuyorum.
Siz yatabilirsiniz.
Tamam Faruk elinde silahla ilk nöbeti sen tutuyorsun. Ayı falan geldiği anda bizi uyar, uyandırıyorsun. Hadi biz yatalım Hüseyin.
Hı hı.
Tamamdır.
La şey ne oldu I Q?
Ben de şurayı ışıklandırayım bir dur.
Bismillah.
Heh, çok güzel oldu. Hadi iyi geceler.
Oğlum ben yatağın içinde ışıklandırsam keşke.
Şey nerede?
Campfire oraya mı?
B. Şimdi şunu çıkart. Meşale. Meşalem nerede? Heh, meşalemi tak. Tamam.
Campfire ben şuraya mı alsam? Şu çimler olmasaydı güzel olur. Hadi iyi geceler.
O ne lan? Geyik falan mı? Yok değil lan. O kadar da değil. Anan kim? Kemal sıkma. Senin silahından çıkmaz şey o.
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum ben sıkmadım, ne oluyor?
Ne oluyor?
Adam mı var?
Yo. Oğlum senin çadırdan geldi.
Sen sıkmışsın.
Sen sıktın. Senin sesin, senin silahın sesi zaten.
<laughs> Senin benim silahım sıktı.
Yemezler.
Neyse hadi uyuyun uyuyun. Zız yapalım. Ateşe zız yapalım.
Ha, uyanın lan, sabah oldu.
Ne oluyor amına koyayım? Daha demin evdeydim.
Uyan uyan uyan.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Uyan.
Ne iyi uyumuşum be.
Ben bugünkü, bugünkü akşam nöbet sırası bende. Akşam nöbet sırası bende.
Tamam.
Şimdi bugün madene iniyoruz. Bugün hep beraber madene iniyoruz.
Evet hadi bakalım.
Hadi.
Adamları kazıyor.
E, benim Pixar kaç ya seviyesi? Pixar beş. Oha. Pixar beş olmuş lan bende.
Pixel beş ne lan?
Hatırlamıyorum. Gel lan gel maden kuralım. Ee, Pixar en son seviye kazma kanka. Beyler yavaş yavaş girelim.
Aa.
Yo altı var bu arada.
Silahlarla girelim ilk önce.
Oğlum sığmayacağız.
Altı var mı?
Evet bende altı var.
Ne var?
altı.
Veya silahla girelim.
Diğer altı.
Gelin gelin aşağıya inelim. Ya oğlum bunlar önemsiz maden ya. Ben aşağıya iniyorum.
Hı hı. Biliyorum biliyorum.
Oğlum biz burada biraz kasılalım, sonra ben yeni
otuz ediyor ama.
Niye açma?
kazma alacağım.
Ya Faruk ne yapıyorsun ben?
<laughs> Evet bakalım.
Ama bak şunu kırabilirim aslında.
Bakır değil mi?
Ellemeyin lan.
Çok ayı oluyor bu arada bu madende, dikkat edin.
Iron Deposit.
Aynen aynen. Tamam.
Aha. Silver buldum.
Silver mı buldum güzel. En çok buralarda ayı oluyor zaten.
Oğlum.
Ha?
Al al şeyi al.
Uy silver buldum. Hem de iki tane. Faruk birimiz silah çeksin ya.
Niye?
Ne olur ne olmaz. Kanka şey mi yapsak ki madende de birimiz silahla bizi korusa, diğerleri maden yapsa, sonra eşit paylaştırsak ya.
Ee, başka adam var bu arada, dikkat edin.
Ya bence hmm, nasıl diyeyim?
Aynen aynen. Ya da boş verin ya, öyle yapmayalım.
Madenden çok etraf gezmeliyiz. Bu arada adam gördüm ben de.
Yakalasana lan. Onu yakalasana Faruk iple.
Öldürmeyin öldürmeyin.
Emin misin?
Ayı var, ayı var, ayı var. Ekran titredi.
Benim burada yok ayı.
Adam, bu adamı yakalayayım mı? Ana adam aşağı atlıyor. Oğlum adam aşağı attı lan kendini. Atamadı da diyebilirim.
Aşağıda silver var bu arada.
Be. Oğlum adam aşağı attı kendini Kemal.
Ayı koşturuyor lan bir yerlerde. Allahu Ekber.
Kemal adam aşağıda.
Ben de aşağıdayım.
Ben de aşağıdayım.
Bu, ben goldenları kazmaya gidiyorum.
Hiçbir şey yapamazlar.
Ben yukarıdan sizi go-, e, sizi şey yapıyorum.
Ben de şu.
Ben sizi yukarıdan koruyacağım ama siz bana biraz vereceksiniz.
Gel gel.
Faruk atla atla, su mis gibi.
Atla atla. Aynen.
Ya niye atlayayım oğlum, ben sizi koruyacağım.
Çok güzel güzel.
İyi atlayak bari.
Oğlum ayı sesleri geliyor bak, korkuyorum ya.
Anan ya. Abi suyun içinde ayı mı vurdu lan bana?
Ben de oyunun sesleri kısık, bir dakika açayım da.
Bana suyun içinde ayı vurdu galiba.
Kanka çok açma da.
Biri ateş ediyor bu arada.
Ben etmiyorum. Şu adam büyük ihtimal.
Kanka belki demir kırma sesidir o.
Yok yok, silah sesi.
Oğlum bak ben sizi koruyacağım silahla. Siz de bana biraz maden vereceksiniz ha.
He, üşenmemek için maden toplamaya üşeniyorum.
<laughs>
Hı.
Üşenmek değil kardeşim, demedin mi sen biri silah tutsun diye öyle.
O, o sonra vazgeçtim ben.
Dur bari mining'i seçeyim ya ben.
Aynen ya, ben de mining'i seçeyim.
Link değil mi bu aynı? Bana silver lazım ya. Dur şurada gold var.
Oğlum, goldlar nerede ya?
Buraya nasıl çıkabilirim?
Gold hala oluşuyor.
Oraya oradan çıkamazsın genç.
Gerizekalı, oraya atla çıkıyorsun. Eski bir Mehmet Efe bana bir şey öğretti. Oraya atla çıkılıyor sadece.
Dur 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 ben de geleceğim. Lan dur dur.
Mehmet Efe Allah belanı versin.
Ah ben çıktım.
Nasıl taktik verdin?
<laughs> Ben çıktım bu arada.
Adamlar çıktı, ben çıkamadım ya.
Ama ben çıkamadım. <laughs> Ben kazanmıyorum ama sıkıntı o. Altını paylaşacağız.
Çıkana kadar zaten diğer goldlar oluşur. Kardeşim ben kimseye altın altın vermem.
Bir tane veririm sana da. Ee, zaten bir tane çıktı.
Oğlum bu çantamıza mı geliyordu? Ben hatırlamıyorum.
Evet, çantaya geliyor.
Oğlum bir adam daha geldi lan galiba.
Altın var. Dın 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 dın.
Ha yok, Kemal'miş o.
Evet, altın sonunda.
Şu kim lan? O bizden mi?
Gelin gelin, burada da maden var.
Bu arada iron'ı iron'ı kazabilirsiniz. Çünkü iron'dan e, güzel bir maden çıkma olasılığı yüzde elli.
Ha Kemal'miş lan, başkası zannettim.
Iron ve silver'dan. Altın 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 avcıları. Faruk sen de iron'ları kır, kır ya. Sonra bunu gidip nerede satsak ki?
Iron nerede oğlum? Hangisi Iron?
Kanka bunları ormanın içindeki şeyde satalım ya. Şimdi şeyde bizi öldürürler.
Oğlum ben Iron'ı... Iron bu mu? Iron ne? Ben Iron'ı ay ayırt edemiyorum.
Iron kırmızı olan kanka.
Ha buymuş lan.
Iron tespit yazıyor zaten.
Iron Deposit.
Ha benim inventörüm full oldu. O zaman ne yapalım? Şu yüz kırk T L.
Bekle iki dakika.
Bunlar otuz beş T L. Hmm.
Neyse ben şu adamın olduğu yerde kazmayayım ya.
Oğlum bitmiyor la bu. Oha sınırsız sınırsız demir kaynağı buldum.
Kanka ben bir tane şeyi attım. Ee, gidip altın kazacağım.
Adam var orada, adam var.
Şu ileride.
Boşver.
Benim şey çantam mı doldu benim?
Adam kaçtı lan. Kanka bir şey yapmayacağız kardeş.
Oğlum gidiyoruz mu artık?
Hareket yapma neydi ya? Y'ymiş.
Gidelim birazdan. Benim çantam dolmadı daha.
Kanka benim de çantam dolu zaten. Bence de gidelim hadi.
Hı, doldu. Benim de doldu.
Hadi gidelim.
Dur, bir tane kaldı, bir dakika. Bunu da al.
Hadi gidelim. Ama ben buraya tırmanamıyorum oğlum.
Tamamdır.
Biz, biz buraya nasıl çıkacağız?
Bitti.
Hadi gidip satalım bunları hadi.
Oğlum ben buna niye
Yürüyün.
Gel gel.
çıkamıyorum?
Şuradan çıkılıyor.
Heh ben çıktım tamam.
Evet çıkılır oğlum buradan.
Ben shiftle çıkamıyormuşum şimdi anladım. Anan.
Ya Faruk niye ittiriyorsun ya beni?
Ya ben ne düştüm, ben ne yapayım?
Faruk bekle, önce ben çıkayım. Önce ben çıkayım.
Ya Kemal ne yapıyorsun ya?
Başka çıkış da var. Biliyor musunuz bilmem de.
Boş ver, boş ver.
Biliyor musunuz bilmem de ne ya.
Biz buradan çıkalım.
Buradan çıkıyor.
Dur lan dur, ben şuradaki silver'ları kazacağım ya. Şu iki tane iron'ı atalım.
Hadi hakikaten bir dakika. Ben de bir tane. Aa, bende Ruby varmış lan. İki tane hem de.
Harbi mi?
Oy.
Kanka git sen diğer silver'ı kaz, iron'ları atıp istersen. Hadi ben gidiyorum.
Bekle la, biz de şunu kırak öyle gelelim.
Tamamdır. Ben tamamım.
Ya bekleyin lan, ben şunu kıracağım, bekle.
Faruk'u bekliyorum. Bekliyorum bekliyorum. Bak şurada da şey var.
Bitti. Ha orada mı?
Şey bıraktım, maden bıraktım buraya.
Onları alacağım. Allah'ım. Tamam hadi gidelim. Kemal'in atına binmece. Şimdi nerede satacağız bunları? Kemal? Kemal. Alo.
Geliyorum ben de dışarı.
Oğlum Kemal ses ver. Kemal. Hacı dayı sesin gelmiyor. Kemal. Alo, sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor, susturmuş kendini.
Niye susturuyorsun oğlum kendini?
Ne oldu falan?
Oğlum niye kendini susturdun?
E tamam ya, ikide bir annem basıyor yani. Takipçilerim annemin sesine razıysa okey.
<laughs>
Neredesiniz siz şu an? Oraya gelin.
Bir tane eve geldik. Ha burada satıyoruz.
Ha tamam, oradasınız.
Oha bende özel bir maden var. Maden. Satışı iki yüz altmış lira. Here diye.
O Emerald mı lan?
Ha Emerald. Emerald. Oha ben bunu nasıl almışım?
Nasıl satıyoruz abi buna?
Üstüne tıklıyorsun, satıyorsun.
Ben şimdi odunculuğa gireceğim.
Ha.
Şimdi odunculuğa giriyorum.
Neye?
Odunculuk da para yok ya.
Odunculuğa mı?
Maden.
Oo, bende Emre var.
Aynen ya. Emerald.
Bende Emre var.
Hakikat lan hepimizde Emerald mı var? Bende de var çünkü o.
Bende Ruby var. Bir tane Ruby var bende, Emerald yok.
Of acayip iyi para geldi.
Bende şu an kaç lira var biliyor musunuz?
Kaç?
Kaç lira var?
üç bin otuz bir otuz bir otuz bir otuz bir param var yeminle. Allah'ın şansı. Oğlum hangi ağaçları kırabiliyorduk ya? Sen ağzına sıçtım bunu.
Benim kaç param var lan?
Tamam.
Benim kaç param varmış?
Tamamdır ben tamam.
Neyi çıkartalım?
Birazcık ağaç kasalım hep beraber.
Şunu çıkart, şunu çıkart. Tamam.
Hadi oğlum ağaç kassanıza.
Benim bin yüz on bir param var. Evet.
Bu da benim balta yanımda değil ya.
Alımlı değil mi? O ne lan?
Almayın lan benim şeylerimi. Herkes kendi ağacını kardeşim.
Bu arada şey yapmak için madem şey yapacağız ee,
Ya oğlum bir şey diyeceğim de benim kazma burayı kazmıyor ki. Bunlar kazmıyor.
Kazma değil ki zaten balta.
balta lazım.
Ha pardon, balta da kazmıyor.
Kanka inceleri kazabilirsin sadece o balta.
İnce yok ki.
İnce olanları.
Bakayım.
Bak şu şu bak bak.
İnce nerede?
Şu.
Ne?
Bak şu bak.
Bu mu?
Mesela bu.
Bırak la.
Aga ben şey baltamı alıp geliyorum. Bronze.
Elleme o zaman benim odunuma. Benim zaten çok nadir kesebildiğim var.
Tamam baltayla alırız biz.
Ya oğlum sen niye benimkini alıyorsun ya? İnceleri kesebiliyorum sadece.
Beraber beraber kaz. Ben de sadece inceleri kesebiliyorum.
Ha ben ne diyorum? Benim ben seninki dört bin beş yüz zannediyorum. Oğlum ben sana vuruyormuşum lan sabahtan beri. Tamam iki tane çıkıyor. Biri benim. Lan dur, biri benim.
Sen, sen ne yapıyorsun?
Ben balta almaya gidiyorum.
Hadi bakalım düşüyor. Nereye düşecek? Aa buraya buraya buraya. Hop. Biliyoruz bu işi ya.
Ben gidip yeni balta alacağım ya. Benim sadece inceleri olmuyor.
Oğlum dört bin beş yüz öbür balta.
Bu arada satmayın şeyleri, odunları.
Niye?
Niye?
Bronze City'ye gidip oradan şey yapıp daha da fazla para veriyor.
Ay. Yok.
Kereste yapıp.
Hadi gel buraya.
Geldim. Oha bunu nasıl kırıyoruz? Bu çok büyük.
Şey var ya. Yani böyle yanlarında çimen olmayanları kırabiliyoruz sadece.
Tospik bir duy oğlum, bir duy.
Hadi yürü.
Kemal bence bu odunculukta iş yok ha, söyleyeyim ben sana.
Odunculuk da iş yok.
Zaten iş yok da yani. Ee, kanka balta ne kadar iyiyse odunculuk da o kadar iyi. Mesela madencilik de o kadar iyi.
Ya oğlum ne uğraşacağız odunculukla ya. Gel dağ taş inceleyelim.
O on tane işte yüz lira. Güzel sattım. Peki baltalar ne kadar? dört bin beş yüz.
Dedim ben sana.
Gel.
Geliyorum.
Gelme kanka gelme, gidiyoruz zaten.
Nereye gel nereye gidiyorsunuz?
Kanka bizim kamp yerine gidiyoruz.
Tamam işte oraya geliyorum.
Hadi Faruk.
Evet bakalım video kaç dakika olmuş. yirmi bir dakika, önemi yok.
Kanka ben bu ara e, bir süre sonra kapatacağım.
Tamam kapattığında söyle. Hüseyin sen Enes'i çağıracaktın.
Aa unuttum lan.
Bence de ça bence çağırma ya, sanmıyorum abi sen.
Benim yatağıma yatıyor. <laughs>
Bak bak Faruk. Arımalıyı görüyor musun?
Oğlum sen bu silahı nasıl aldın lan?
Sen neyi yapıyorsun?
Kaçırma. Oha yerlerdeki onlara bak lan. Yerlere döküyor. Un ne ya bu? Ondan dökülüyor ya bak. Bir tane sıktım yere un döküldü.
Bir çekilsene. Bak.
Baksana oğlum nasıl toz bulutu kalktı. Sen gel lan bir tane V S atalım.
Bir dakika. Bekle bekle.
Kemal gemiyi falan mı kaçırsak? Ne diyorsun?
Onun için T N T falan lazım. Bayağı
Ben alırım. Bende para var abi.
Sen kafanı göster lan. Faruk önünden çeksene.
Aa.
Oğlum bayağı vurdum. yirmi beş yirmi beş yirmi beş yirmi beş.
Lan benimki vurmuyor lan.
Oha cancık kadar kalmış Hüseyin'in canı.
Lan çekil çekil.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Ben aldım.
Öldü. Öldü.
Oğlum Faruk beni blokluyor ya.
Resim eşyası yok mu ya toplayalım.
Yok.
Böyle savaşırken eşyalarımı da çıkarın. Yok olursunuz.
Evet. Kemal hadi artık şeye gidelim. Bronze City'ye gidelim. Oradan gerekli eşyaları alalım. Ya kule ya kule sahip olalım ya da gemiyi kaçıralım.
Bence kanka e, hırsızlık yapmak daha mantıklı. E, özellikle banka soysak daha iyi. Bankayı soysak.
İyi tamam o zaman gerekli eşyaları alalım.
Ama işte bankayı soyamayız. Tren soyalım. Hayır. Tren soyalım. Gerekli eşya yok tren için.
Peki tamam.
Kanka tren için gerekli eşya.
Ben gittim Bronze City'ye.
Sen nasıl gittin lan?
Tamam kanka biz de geliyoruz.
Işınlanma mı var?
Eee reset.
Yo, reset çektim.
He.
Hatta ben de çekeceğim. Ne hiç uğraşacaksın.
E ben de çekeceğim. Tak tak ben gittim.
Kanka e, tren, tren soymak için eşyaya hiç gerek yok. Treni de bir sonraki bölümde soyalım. Eğer tren soymamız için üç like atın.
O zaman bari banka soyalım oğlum, boş olmasın.
üç like atın. Kanka zaten banka soyuluyor. Koş koş koş. Fırsat bu fırsat. Koşun beyler.
Allah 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 Allah.
Kanka bu arada Friendly'den çıkın ha. Friendly'den çıkın banka soymak için. F'ye basın. Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah.
Beyler Emre abi bize de verin.
Soyamayız şu anda.
Niye? Ben soyuyorum abi, ne var ki?
Ben koşuyorum da T N T lazım kaçmak için.
Oğlum girdiğiniz...
T N T'ye falan gerek yok. Düz kapıdan çıkmanız lazım.
Ana içeride kovboy varmış.
Ah be.
Koşuyorum koşuyorum. At ananı sikeyim öldüm ya.
Kemal T N T'yi alacaktık ya. Ben sana dedim abi ya.
T N T alalım. Bankaya mı gitsek? Kanka bu başkan alsana ya. O başkanlık falan nereden alınıyor?
Olayım.
Dur dur.
Oldum.
V I P abi o.
Ee, bir şey satın alma nereden yapılıyor kanka?
Ee, kanka şeye giriyorsun. Solda dolar işareti var oradan.
Hı. Kanka neyim mesela direkt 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 tek iki yüz kırk Robux. İsmen dört yüz V I P var. V I P'de ne var kanka?
Kanka V I P'de şey veriyor. Ee, kıyafet veriyor. Bak chat'e yazdım mesela, V I P tagı veriyor. Ondan sonra kostüm veriyor. Bir tane silah veriyor. Tabanca veriyor. Bak gel göstereyim tabancayı.
He.
Neredesin sen?
Ha boş ver. Dur lan dur. E, Mayor için e, ha sekiz yüz Robux çekebiliyoruz en az.
Şunu veriyor. Yok. A, a, aynen altı yüz lira.
altı yüz Robux biz sekiz yüz çekebiliyoruz. sekiz yüz Robux'ta ne kadar? Buna bakıp zaten kapatacağım ben. E, bir sonraki bölümde de soygun yaparız. Bir sonraki bölüm üç dört like gelsin falan.
Vallahi hiç bilmiyorum sekiz yüz lira.
üç dört like ne lan? <laughs> Allah cezanı verme.
Oğlum o kadar like gelmez ki yani. Çok abonemiz yok.
Kemal.
Mesela kanka doksan T L.
Benim bir videoma
Ucuz, ben doksan T L.
Kemal benim bir videoma altmış dört like geldi.
Harbi mi?
Ben şeyken, şeyken almıştım oğlum.
Hı hı.
Microsoft Store'da ucuzken almıştım.
Ucuzken değil mi? Aynen aynen, ben de ucuzken bir sürü şey aldım.
Aynen.
Brookhaven'daki şeyleri aldım.
Ben de onları aldım.
Mayor alabilirim aslında ya. Hatta alacağım ben. Alacağım ben. Mayor alacağım ya ben.
Çok eğlenceli Mayor ya.
Eğlenceli değil mi kanka? Çünkü şey bak.
Aga, bak bak.
E, e,
Buradan mesela adamın hapse mi atılacağını, hapse atılmayacağını falan belirliyorsun. Ondan sonra şuradan mesela ben şeyi görebiliyorum.
başka?
Sen görebiliyor musun bilmiyorum ama ee, suçları ne görebiliyorum bunları.
Aha, ben de görebiliyorum. Yani suçlu ne yaptıklarını görmüyorum da kaç T L'ye falan yakalanacaklarını görüyorum.
Ha. Yo, ben ne yaptıklarını görebiliyorum. Mesela
Başkanın evine bastı. Baskın.
hayvan katili falanmış. Katilmiş, banka koymuş falan. Onları full görebiliyorum ben. Mesela şu adı ne? Ogar bilmem ne bilmem ne her şeyi yapmış.
Oğlum ne yapıyorsun?
Bir seni yakaladım Rüzgar var ya, şu anda sen hapse mi atılacaksın atılmayacağını karar verebilirim.
Hı, Faruk mesela bıçakladım. Kanka şey e, ben <laughs> kanka e, ben kapatıyorum bu arada, videoyu da sonlandır Faruk.
At şunu hapse ya. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Siz de görüşürüz yine arkadaşlar. Evet, birisi dedi. Görüşürüz.